Herkese öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber masa tenisi şampiyonu oynayacağız arkadaşlar. Daha hiçbir tecrübem yok bunda. Hemen şöyle bu kız oluyor hem de erkek oluyor. Skinlerde şöyle kara var. Beyaz ten, ben beyaz tenliyi seviyorum. Hayır, saç konusu, onun bu saç ne lan? Dur. Bak güzelmiş. Dur şu. Aynen bu olsun. Gözler mavi olsun. Maviden başka. Aynen gözler mavi olsun. Tişört beyaz. Bunlar paralı. Bir dakika. Aynen bunlar paralı. Benim 150 param var ancak ben ama arkadaşlar şu güzelime geldi. Şu aynen bu. Ondan sonra eşofman. Eşofman da siyah olsun. Sonra done diyoruz arkadaşlar. Türkiye varsa Türkiye'yi işaretleyeceğiz. Ha, Türkiye ok. Sezon 1 diyor. Play. Evet. Ne diyor? Bakalım öğrenelim. Ha, şimdi kime gitti puan? Hadi bakalım başlayalım. Olmadı. Tekrar. Çok güzel. Evet. Yes. Kime gitti? Puan bana mı geldi şimdi? Ben anlamadım. Puan kime gitti? Ha, bir de aşağı doğru çekeceğiz. Tamam. Hadi başlayalım. Yes. Tamam. Çok güzel. Olmadı. Aynen. Yes. Şimdi de öne doğru atacağız. Öne doğru atmak için şey böyle aşağı doğru çekeceğiz topu. Tamam.
Ya hadi ya hadi ya. Ben nasıl başlayacağım? Yukarı atıyorum. Ha. Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Ok diyoruz. Next. Tamam. İkinci de play. Bu adam şöyle yapıp tamam. Çok güzel bir başlangıç oldu. Oo. Ha, ben birmişim. Ben bir oldum. İki oldum. Adam oynayamıyor. Ya 2-1. Arkadaşlar aslında oyun güzelmiş ya. 3-1. Herhalde 15'te bitiyor. Yalnız adamın şimdi daha yeni fark ettim, bok gibiymiş. 3 kimi demesi mi lazım ya? Demesi de oluyor diye biliyordum ben. Great. Şimdi hızlı vuracağız. Bir kere daha hızlı vuralım. Vur lan. Yapıştır gitsin. Hadi be, 3-3. Tamam. Oyunu anladım. Sol tarafta o yeşil yer var ya. Dur oğlum. Ha. O yeşil yeri isabet ettirmeye çalışacağız. 5-3 oldu. Çok güzel, hemen şöyle bir başlayalım. Oha. Çok sert vurdu. Ben de sana sert vuracağım. Bekle, geldi. Acımayacağım. Yes. 6-4. Hep aşağı doğru atıyorum. Yeah. Abi bu köşeleri hiç şey tutamıyor ki bu adam. 7-4 oldu. Köşeleri atacağız. Hadi ve 7-5. Ya dokunmayı unuttum. Oha. Ha, sayı bana mı geldi? Değmedi herhalde ondan.
Niye sol tarafa gidiyorsun oğlum sen ya? Durum 8-7 arkadaşlar. Öne doğru gidiyorum. Bu arada mesaj geldi. Oo. Çok sert vurdum. Evet, kötü başlangıç. Ama iyi ilerleme. Sonucunda bunlar oluyor. Game point, şimdi ben bir mi oldum? Niye ben bir olmadım? Kaçta bitiyor bu ya? Sert dur lan. Vur lan köşeye. Vur. Yes. Tamam, şimdi ben bir oldum. Bitti mi maç? Next diyorum. İyi, üçüncü bölüme geçtim. Neyse arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Ve de son olarak abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bunun devamını da çekebilirim ama çekmeyebilirim. Pek kararlı değilim. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.